Başlat. Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz? Bakın biz tilde'dayız, yani kök dizindeyiz. Kök dizinden bizim e, masa üstünde oluşturduğumuz desktop nokta net uygulamalara gitmemiz lazım. Şimdi ne yapıyorum? C D desk dedim. Desk dedim. Tab'a bastım. Q'nun yanındakine direkt desktop'a gitti. Enter diyebilirim. Böyle adım adım gidelim. Tekrar dir dedim. Ne varmış bir göreyim masa üstünde. Biraz yukarı alalım. Evet, biz nokta net uygulamalar diye ortak bir isim vermiştik klasöre. Dolayısıyla ne diyeceğim şimdi o klasöre gitmek için? C D dot yazıp tab'a bastığım zaman gidiyorum. Peki, çok güzel. Artık benim burada sitem için isim verip oluşturduğum bir klasöre ihtiyacım var. Ve bunu da M V C şablonunda yapmak istiyorum. Dolayısıyla kodum neydi benim buraya yazmam gereken? .NET new M V C, artık klasörü açacağım. O deneme on dört vardı. Deneme on beş yapalım bu sefer. Tire F, hangi framework'ü seçeceğim? dokuz nokta sıfır. Enter. Evet, şu an <laughs> başarılı bir şekilde kuruldu diyor. İstersem getirip istersem getirip bu nokta net uygulamaları böyle de atabilirim. İstersem de open folder diyerek masa üstündeki nokta net uygulamalar kısmından deneme on beşi seçebilirim. Evet. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Controllers'ın altındaki home'un içini siliyoruz. Aynen. Kendisini değil, içini siliyoruz. Ardından View'un altındaki, Shared'ın altındaki layout kalıyor.
Diğer
Ama diğer üçü siliniyor. Layout'un içi siliniyor. Bunların hepsi ilk hazırlık aşamaları. Daha bakın herhangi bir kod bir şey yazmadık. Bir de Home'un altında privacy var. Şu an bunu kullanmayacağız. Direkt bunu komple silelim. İndeksinde içini silelim. Peki şimdi bunları yaptıktan sonra bir de bakın bazı eklentilere ihtiyacımız var. Siz evde umarım denersiniz. Bu videoyu izleyenler. C Sharp diye arattıktan sonra bakın şu üç tane Microsoft uzantılı, Microsoft yapımcısı olan e, uzantıyı ekliyoruz. Bir de şu arkadaşınkini ekliyoruz. E, bir de benim yüklü olanlara bakalım. Şu arkadaşa da ihtiyacımız var. Birazdan Bootstrap IntelliSense bunu kullanacağız. Bir de şu ikisi de ihtiyacımız olacak diye tahmin ediyorum. Yani bunları da kullanıyoruz. Tamam. Bunları ekledikten sonra devam edelim. Şimdi Home Controllers'a geldim. Bakın bu arada bunlar e, kaydolmadığı için buralarına nokta var. Bu noktalara dikkat. Sınavda yapıp yapıp benimki çalışmadı diyebilirsiniz. O yüzden bu e, kayıt aşamasına dikkat edelim. Peki Home Controller'a geldim. Şimdi ilk önce M V C kütüphanesini eklemem lazım. Kütüphane ekliyorsam, kütüphaneyi kullanıyorsam using ile başlıyorum. Using.
Boşluk Microsoft'un bir e, şablonu kütüphanesi olduğu için Microsoft'la başlıyoruz. Microsoft. E, tabii bendeki eklentilerle yardımcı oluyor ama size sınavda yardımcı olmayacak. O yüzden direkt yazalım. Microsoft nokta baş harflerine dikkat. A S P net Core nokta M V C. Ardından namespace oluşturmamız lazım. Namespace diyerek şu an bizim e, sitemizin, klasörümüzün adı neyse bakın onu yazıyoruz. Dolayısıyla deneme on beş nokta models değil. Ne? Controllers yazacağız. Controllers. S L olarak kullandığımız tek yer burası. Controllers. İki nok-, e, noktalı virgül. Ardından public class, tabi dediğim gibi sınavda size böyle yardımcı olmayacak muhtemelen. Ee, home controller olduğu için home controller. S yok yine. Boşluk iki nokta üst üste. Controller. Bitti. S yok. Süslü parantez açtım kapattım. Bak zaten direkt bana yardımcı oluyor. Keşke sınavda da, e, eklentiler her bilgisayarda olsa da size de yardımcı olsa, sıkıntı yok bu yardım konusunda. Ee, ekleyebileniniz olursa eklentilerde yapabilir. Sıkıntı yok. Gösterdim işte. Public. Public. Şimdi vay arkadaş bugün de. Action result eklememiz lazım. Action, hareket. Bizim o siteyi gösterebilmek adına, o sayfayı gösterebilmek adına action, olay oluşturmamız lazım. Action, action result diye yazalım. Sonra ana sayfamızın adı ne olacak mutlaka? Index. Parantez aç kapat. Süslü parantez aç kapat. Buraya da bak direkt yine yardımcı oldu. Bizim o görüntüyü bize göstermesi, geri döndürmesi lazım. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Return view. Parantez aç kapat. Bitti. Şu an eğer benim tek sayfam olursa, tek bir ana sayfam olursa, ana sayfamın, e, gözükmesi için gerekli olan controllers kodları bu kadar. Peki bir tane daha bir şey eklemiş olalım ama altına e, resimler olsun bu sefer de. Ne diyeceğim?
Public.
Public action result resim. Şöyle yazabilir miyim? Yazalım. Resim. Böyle yazabilirim ama. Türkçe karakter yok. Parantez aç kapat. Şuraya return <laughs> view. Peki şu an benim e, home controller'ıma bağlı olan view'ın altındaki home klasörümde index var. Güzel. Bak buradan geliyor index. E peki resim var mı? Yok. Resmi de ne yapmam lazım? Eklemem lazım. Home'a tıkladım. New file'a bastım. Ne diyeceğim? Resim nokta bravo T S H T M L. Çok iyi. Şimdi indeksin de içi boş. Resmin de içi boş. Hemen oluşturarak başlayalım. Ünlem enter. Sınavda ünlem enter çalışmadı. Olur. Ne yazacağım? H T M L H T M L içerisinde ne oluyor? Neyimiz var? Body'den önce head'imiz var. Head'den sonra ne var? Body var. Sadece size bu ana şablon yeterli. Direkt buraya ekleyebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ee, yazalım. H bir ile burası ana sayfadır. Peki. Ee, şu an için başka bir şey gerek yok. Bir de gidelim bu index C S H T M L'imizi kaydettim C T L S. Bir de gelelim resim C S H T M L'imizde de yine aynılarını tutup kopyala yapıştır yaptım. Ve buraya bu sefer burası resim sayfasıdır diyelim. Kaydettim. Peki ne yapıyorum burada? Şimdi nokta net uygulamalar klasöründeyim. Benim deneme on beşe gitmem lazım. Dolayısıyla buraya ne yazacağım? C D boşluk deneme on beş. Enter. Evet, art, art efendim. Atabilirdik ama sınavda yardımcı olmazsa, hani ünlemli olmazsa diye, çalışmazsa yani eklenti. Girdiğin bilgisayarda eklenti yok diyelim. Peki ne yazıyorum buraya? nokta net Watch. Bir de run var. Farkı ne? Watch'ta e, bir aksilik olmazsa, her şey yolunda giderse sen her kaydettiğinde otomatikman yenileniyor. Ama run'da her seferinde kapatıp tekrardan run demen lazım. nokta net Watch demek daha mantıklı o yüzden. Durdurma komutu neydi? C T L C. Evet, biraz bekletiyor maalesef. Açıldı. Bakın ne yaptı? Burası ana sayfadır dedi. Yine aynı şekilde ben hangi linkle e, o bu ana sayfaya gidebilirdim? Slash home diyerek de gidebilirdim. Bravo. Bir şey daha desem yine giderdim. Home'dan home'un e, home kontrolünün altında indeksim var diye index dediğimde de yine aynı yere giderdim. E, tamam. Peki şeye gitmek istiyorum. Resimlere gitmek istiyorum. Resim mi resimler mi demiştik? Resim mi dedik? Resim mi dedik? Evet, resimmiş. Home'un altındaki resme gittik. Şimdi de bunlara link verelim. Burada e, indekse geldim. Buraya A dedim. Ana sayfanın şeyi nasıldı? Slash, sadece slash. Çok iyi. Buraya gelelim. Ana sayfa diyelim. Ardından C T R L C C T R L ve ana sayfa olmasın. Resimler olsun. Peki buraya nasıl gidecektim? Home slash resim. Adını ben resim koymuşum. Resimler deseydim, bakın şeyin adı resim olduğu için resim. Peki kaydettim. Aynısını bir de alıp ne yapmam lazım? Efendim?
Ha, buraya eklememiz lazım. Peki. Şimdi bakalım. Kapatmış mıyım ben? Kapatmışım. Kapattıysam yine şuradan da ulaşabiliriz. Bak şu localhost yazıyor ya buraya. C T R L'ye bastım. E, klik şeyi çıktı. Klikledim. Ve yine ulaşabiliyorum. Ana sayfadayım. Resimlere gittim. Resimler. Ana sayfaya tekrar gidip gelebiliyorum. Peki şimdi biraz daha işi değiştirelim. Biraz daha işi zorlaştıralım. Çünkü layout dediğimiz şablon kısmını görmemiz, anlamamız lazım. Şimdi bana ilk önce şunu söyleyin. Ben size dedim ki her birinize tek tek size de bir duvar verdim. Ve beş yüz defa Onur yaz, bu spreyler var, sprey boyalar, grafiticilerin kullandığı. beş yüz defa Onur yazacaksın bu duvara dedim. beş yüz defa Onur yazmak mı mantıklı? Yoksa bir tane kartonu Onur yazısını delip karton koy tıs, tıs diye geçmek mi mantıklı? Şablon oluşturmak, doğru mu? Şimdi biz de burada şablon oluşturacağız. Yani e, başka nereden örnek verebilirim? Sahibinden ne mi var? E, bir saniye, bir sahibinden açayım hızlıca. Rastgele bir şey tıklıyorum. Bak, dikkat et. Şu ana üst kalıp değişmiyor. Dikkat et şimdi. Bir buraya bak. Bir de bir sonraki linke geçiyorum. Değişmiş mi? Değişmedi. Tamam. Peki sizce burada bunun komutlarını her sayfaya geçip tek tek yapıştırıyorlar mı? Yapıştırmıyorlar. Ne yapıyorlar? O benim dediğim gibi kartona o Onur boşluğunu oluşturmak için delip ona göre. Yani ne demek istiyorum? Bir şablon oluşturuyorlar. Her sitede, her sayfada ortak olan şablonu oluşturup sadece ortak olmayan kısımları değiştiriyorlar. Biz de şimdi öyle yapacağız. Peki deneyelim. Kapattım mı hepsini? Hah, buradaymış. Şu bir açıldı, şu bir kapansın. Şimdi tek tek yine sıfırdan bir oluşturalım. Bu sefer birazcık daha detaylı yapalım. Yine e, menüyle başlayalım. Bir tane divimiz olsun. Class'ı menü olsun. Menüyü oluşturalım yukarıda. Ne yapıyorduk burada C S S oluşturmak için, ne diyeceğim? Style diyeceğiz. Bravo. Peki class'ımızın adı ne? Menu. Bravo. Şimdi bunun bir yüksekliğini belirtelim. Biliyorsunuz div'ler otomatik olarak ne yapıyordu? Satırı kaplıyordu. Dolayısıyla genişlik belirtmemize gerek yok. yüzde yüzünü kaplayacak o. Ee, yükseklik belirtelim. Bir böyle bir elli piksel verelim şimdilik. Ardından bir background color verelim. Black vereceğim. Siyah. Bir e, arka plan siyahsa yazıları görebilmek adına ne yapayım ben? Color white. Peki şimdilik bir böyle kalsın. Peki geleyim. Yine <coughs> Buraya A'larla oluşturayım. Çok amelasyon bir yöntem. Yapacak bir şey yok. A'larla birincisi işte ana sayfa olsun. Ana sayfa. Sonra bunu kopyala yapıştır yapalım. Ana sayfamız olsun. Ee, hakkımızda olsun. Hakkımızda. Burada Türkçe karakter kullanabiliriz. Ee, iletişim gibi bir şey olsun. Bir de bir de hadi resimler olsun. Resimler olsun. Resimler. Peki. Bir görelim mi ne durumda şu an? Ona göre ilerleyelim. Durduruyorum C T R L C ile. Tekrar dot net Watch diyorum. <coughs> Evet, bir şeyler oluyor. Şimdi bana şunu hatırlatır mısınız? Buradaki boşlukları gidermenin bir yolu vardı. Hatırlayan var mı? Çok güzel. Nereye yapıyorduk onu? Buraya ne diyorum? Yıldız deyip sonra ne diyeceğim? Bravo, margin sıfır. Bir de iç boşluğu almak neydi? Padding. Dolayısıyla padding sıfır dedim. Şimdi dolayısıyla ne olmuş oldu? Tekrar çalıştıralım. Tekrar bakalım. Şuradayız. Yenileyelim. Biraz geç geliyor bazen. Heh, geldi şu an. Mesela şu an dıştaki boşluklar gitti. Peki başka? Yazılarımız küçük, altı çizili ve mavi istediğimizin dışında. Ee, bu yazıların rengini değiştirmek için ve altındaki çizgiyi değiştirmek için ne yapmam gerekiyor? Bir hatırlayan var mı? Bravo sana Atakan. Ne yapıyorum? Bütün A'lara etki etmesi adına A etiketi için geldim. Başında nokta ya da diyez yok. Çünkü bu bir etiket. Etiket seçici kullandım. Ne diyorum? Text decoration none. Evet, color white'ı burada da kullanacağız. Color white'ı. Daha doğrusu burada da derken diğer taraftakinin şu an bir işe yaramadığını anladık. Bunu şu an silebiliriz burada. Çünkü etki etmiyor. <laughs> Peki. Yanlış yerdeyim. Ee, bir görelim, ondan sonra şeyi soralım. Tamam, oldu. Peki bunların aralarını açacağım ilk önce. Bana onu söyleyin. Bunları nasıl aralarını açabilirim? Her birinin başından boşluk bırakırım. Ne yaparım? Margin left. Çünkü solundan boşluk bırakacağım ki sağa doğru kaysınlar. O zaman A'ların her birini etki etsin diye margin left kaç diyeyim? Şimdi yirmi piksel verelim. Bakarız, bilmiyorum şu an. Peki bunları dikeyde ortalamak için ne yapabilirim? Evet evet evet. Yaklaştınız, çok uzaklarda değilsiniz. Şimdi bak. Nokta şu. Evet, yaklaştınız. Hepiniz yaklaştınız. Nokta şu. Ben neyi üzerinde etki etmek istiyorum? Şu yazılar üzerinde, doğru mu? Peki bu yazıları kim kapsıyor?
Class'ı ne? Class'ı ne? Menü. O zaman gideceğim menüye, diyeceğim ki bravo. Display flex. Bak, kime etki etmek istiyorsam onu kapsayana gidiyorum. Unutmayın. Display flex dedim. Flex. Şimdi justify yatayda ortalar. Ben bunu istemiyorum. Dikeyde ortalasını istiyorum. Dolayısıyla align items center. Bravo. Hala hatırlıyorsunuz. Align items center. Şimdi bir kontrol edelim. Dediğim gibi ilk etapta bazen gözükmüyor ama gözüktü bu sefer. Peki yazıların boyutunu büyüteceğim bir tık. Font size. Font tire size.
Neyi
Burada olur. Fark etmez. Onu kapsıyor ya. Tamam, ah, sizin için A yazalım. Olur ama burası da olurdu. Font size. Hayır, o font weight'teydi. Burada piksel cinsinden değer belirteceğiz ya da ben hatırlıyorsanız e, E M ile yapıyordum. bir nokta iki E M verebiliriz. Dolayısıyla ne demek bir nokta iki E M? Varsayılanın varsayılan kaçtı? on altı pikselde. Onu bir nokta iki ile çarpacak. Yani e, on sekiz küsür gibi bir şey yapıyor. Evet, şu an büyüdüler. Kalsın şu an böyle. Şimdi geldim. Bak hala unutmayın neredeyim? İndeksteyim. Geldim. Buraya diyorum ki burası ana sayfa diyeceğim. Bu kadar. H bir. Burası ana sayfadır. Kalsın böyle. Şimdi bunun aynısını kopyaladım. Birebir aynısını kopyaladım. Resme yapıştırdım. Peki bu arada bak geliyorum. Linklerde hatamız var. Hakkımızda daha yok tabii ki ama resimler var mesela. Onu hemen yapabiliriz buradan. Ne diyeceğim? Home slash resim. Peki şimdi burada düzelttim ben ama burada düzeldi mi? Düzelmedi. Ne kadar amelasyon olduğunu farkında mısınız? Bak şu an iki sayfada bile bir oraya git, bir buraya git düzeltmek için. E, sahibinden nokta com olduğunu düşünün. Var belki beş yüz, belki bin sayfa, belki on bin sayfa bilmiyorum. Her birinde yap, değişiklik yapılacağı zaman on bin defa aynı işi yapmak mümkün mü? Olur mu? Tabii ki değil. Dolayısıyla ne yapacağız? Bunları birazdan layout dediğimiz yere alacağız. O zaman gör-, konuşacağız. Ee, ne yazacaktım buraya? Home resim. Peki e, hakkımızda ve iletişim de ekleyelim hemen hızlıca. Home'un altına geldim. Ne yazacağım? Kopyaladım bunu. Ne diyorum?
Hakkımı
Evet, resim yerine hakkımızda, buna da iletişim. Ama iletişim. Tisim. Peki, şimdi peki hakkımızda ve iletişim sayfamız var mı? Yok, bakın. Yok.
on altı
Hemen geldim home'un altına hakkımızda nokta C S H T M L, bir de Ne?
İlet.
İletisim. Nokta. Doğru yazdım mı?
Evet.
C S H T M L. Peki. Aynı komutları oraya da kopyalıyorum. Bakın iyice amelasyon. Kopyala. Ee, hakkımızda açmış mıyız? Açmışız. Yapıştır. O zaman gelip buraya ne diyeceğim? Home'un altında hakkımızda. Peki geldim buraya. Home'un altında iletisim. Peki hala bakın bir sürü açtık, bir şeyleri kaydetmemiz lazım falan. İyice kafalar karışıyor. Kafalar çorba. İletişim. Şuraya da yapıştıralım. Üf, bak yine bir sürü şey değiştirmemiz lazım. Buraya gel. Home e, hakkımızda. Şuraya gel. Home iletisim. Çok kötü değil mi? Böyle bir şey olamaz. Düzelteceğiz şimdi bunların hepsini. Peki e, resme geldim. Resimde nasıl gözüküyor? Düzeltelim şurayı hemen. Yapıştır. Evet. Hakkımızda gel. Ha, bu düzgünmüş zaten. Tamam. İndekse gel. İndekse yapıştır. Kaydet. Kaydet. Başka kaydedilmeyen var mı? Yok. Peki şimdi C T R L C ile durdurup tekrar dot net Watch yapıyorum. Şimdi birazdan bunu ortadan kaldıracağım. Ha, ama şeyi düzeltmedik. Ee, hepsinde burası ana sayfa yazıyor. Neyse, en azından şeyden, adres çubuğundan görebiliriz hangi sayfada olduğumuzu. Peki şu an ana sayfadayız. Güzel, adres çubuğundan da anlayabiliriz. Hakkımızda'ya gittim. Evet, gerçekten hakkımızdayız. Şöyle. Hakkımızdayız. Görebiliyor musunuz siz de? Evet. İletişime geldim. İletişimde patlamışız. İletişime bakacağız. İletişimde niye patladık? Resimler, resimlerde sorun yok. İletişimde bir yazım hatası mı var? İletisim. İlet, İletisim yazmışım buraya. Bak mesela. Yeniden adlandır. Rename. İletisim. Evet. Şimdi sorun olmayacak. Peki dediğim gibi her birinde biz bunu yapamayız. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla bizim neye ihtiyacımız var? O kartona yazmak istediğimizi oluşturmaya ihtiyacımız var. Hepsi kalsın şu an. Ana sayfaya gideyim. Ana sayfayı komple alayım. Her şeyini kopyaladım. Şu terminali biraz küçülteyim. Şimdi layout var bakın. Layout. Geldim buraya yapıştırdım. Her şeyi. Şimdi hepsinin ortak neresi var? Hepsinin ortak burası var. Doğru mu? Hepsinin ortak. Peki ortak olmayan kısım neresi? H birin arası. Buraya ne yazıyorum bakın. Dikkat. At render body. Parantez aç kapa.
Evet.
Bu şu demek, geri kalan her yer ortak. Sadece ana sayfaların içerisinde bu kısmı değiştirebilirsin. Değiştirilebilir alan bırakıyor bize. Burayı değiştirebilirsin diyor. Yukarıyı değiştiremezsin ama burayı değiştirebilirsin. Render body yazan kısmı diğer sayfalarda değiştirebileceğiz. Şimdi artık bakın ne yapıyorum. İndekse geldim, sildim her şeyi. Resme geldim, sildim her şeyi. İletişime geldim, aynen gitti her şey. Hakkımızda geldim, aynen her şey gitti. Peki ne gelecek? Hiçbir şey gelmeyecek mi? Tabii ki bir şeyler gelecek.
Sadece H bir.
Bakın şunu yapıyoruz. İlk önce bizim o şablonu bu sayfamıza entegre etmemiz lazım. Diyoruz ki at süslü parantez aç kapat. Şablonun adı ne, bakın buradan görün. Layout. Bu evrensel bir isim. Şunu yazıyoruz. Layout eşittir tırnak. Direkt bunun adı neyse bunu yazıyoruz. Buranın adı Mahmut'sa Mahmut yazacağız. Şu an burada ne yazıyor? Alt tire layout. Dolayısıyla alt tire layout. Bitti mi? Buraya. Şimdi artık ne oldu?
L.
Şablonumuzu, layout'umuzu olduğu gibi indeks sayfamıza entegre ettik. Ve bakın ben sadece şunu yazıyorum. Ana sayfa. Bitti. Ben bu ana sayfa yazım nerede gözükecek? H birin arasında gözükecek. H bir. Ben çünkü bakın burada burada ben değiştirilebilir alan olarak burayı seçmemiş miyim? Evet. Peki bitti. Bak bunu kopyaladım. Ee, hakkımızda gelelim. Yapıştıralım. Ne yazacak burada? Aynen öyle. Hakkımızda yazsın böyle. Tamam. Şu kaydedelim elimizdeymişken. İletişime geldim. Burası Türkçe karakter yazabilirim. İletişim. Kaydettim. Son olarak resime geldim. Resim. Kalsın böyle. Bitti. Şunu da kaydedeyim. Şimdi çalıştıralım. Tamam babacığım. Şimdi zil çalacak zaten konuşuruz. Çalıştırıyorum.
Hocam peki birden fazla değiştirilebilir alan varsa onu nasıl yapıyoruz?
Yapacağız hepsi zamanla.
Hocam burada JavaScript falan kullanacak mıyız sınavda?
Evet. JavaScript evet kullanacağız. Daha doğrusu bakalım, daha soru yazılamadım da tahmin yürütüyorum. Ee, evet bakın hepsinde yani normalde indeks sayfamızda böyle bir menüyle ilgili bir kod var mıydı normalde? Bu nereden geliyor? Layout'tan geliyor. Bravo size. Tıklıyorum. Hakkımızda. Çıkmayın. Hakkımızda olduğu gibi geldi mi? İletişim, resimler. Peki bu kaydı bekletebiliyor muyuz? Durdurma var mı? Duraklatma? Yok galiba, değil mi? Mecbur bitirecek miyiz?
Sonra birleştirip.
Tamam. Kaydı durdur.